Bakın ben Yeniköy Termik Santrali'nde çalışan işçilerle bir toplantı yaptım. Şunları anlattılar. 11 saat çalışıyoruz, mesai ücreti yok dediler. Burada sendikacı kalkıp bunu söylemedi. Gece baca filtreleri kapatılıyor, zehirli gaz havaya salınıyor, ölüyoruz. Emeklilikten sonra en fazla 1,5, en çok 3 yıl yaşıyor insanlar. Ve o bölgedeki kanser oranları geri kalan ülkenin pek çok bölgesine göre %28 oranında daha fazla. Öksürük, baş ağrısı, kusma, deri döküntüsü, astım, hastalık içinde çalışıyoruz diye anlatıyor işçiler. Doğa zaten çoktan kaybetmişti, işçiyi de canından ediyor burada patronlar. Burada mesele bir ormanı, bir santrali, bir enerji meselesini konuşmak değil. Burada mesele emeği, doğayı karşı karşıya getirip kazananı hep patron olan düzenin ta kendisini konuşma meselesi. Bakın açıkça söyleyelim, muhtarlarımız da gayet iyi biliyor aslında. Ne ormanlar bu holdinglerin malı, ne de orada çalışan işçiler bu holdinglerin rehini. İşçinin de köylünün de hakkı sermaye değil, bu halka ait. İkisini karşı karşıya getirmek, alanda karşı karşıya getirmek, komisyonda da sanki mesele ikisi arasındaymış gibi göstermek açık bir tiyatro oyunu ve bunu her yerde, her yerde holdinglerin yararına oynuyorsunuz.